Herkese merhaba arkadaşlar demiştim yani. Yakında yeni bir video gelecek. Roblox kutulumu açacağız. Şu anda bayağı bir meraklıyım. Evet. Bilmiyorum ne içinde olduğunu. Şu anda kayıtlı olmam lazım. Şunu açtım. Bekleyin. İşte burada şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Bekleyin. Açayım şunu da. Aa! Arkadaşlar güzel bir karakter çıktı. Wow. Başka neler var? Bayrak var. Roblox karakterimiz var. Bakın arkadaşlar. Bu arkadaş çıktı bize. Bakalım hangisi çıkmış. Kağıdımızdan bakalım. Bize galiba bunun aksesuarları da var. Şu ayakları takalım. Hop. Ayaklarını takmaya çalışıyorum şu anda. Gitmiş olabilir. Merak etmeyin, onu düzelteceğim. Aha. Bu hangisi görünüşleri? Göre bakayım. Bu neymiş? İki tane kafalık çıktı galiba. Bu da mı kafalık? Bakayım başka var mı? Yok gibi ama arkadaşlar şimdi baktığıma göre bakayım bir karakterim hangisi benim?
Bu ne ki? Bunu anlayamadım. Biraz anlamak zormuş. Göstereyim şu anlık karakterimi. Böyle şey. Bakıyorum hala arkadaşlar. Anlamaya çalışıyorum. Bayrak. Bayrak da var böyle. <clears throat> Bayrak taktım eline. <clears throat> Kafalığını da takayım. Bu karakter muhtemelen şu karakter gibi hissettim. Şu anda arkadaşlar size göstereyim. Belki şu anda yapacağım şey buydu. Allah ayaç. Roblox karakterini bayağıdır bekliyordum. Bayağı da güzelmiş. Sevdim. Siz de ne düşünüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Her şeyi yaptıktan sonra gelelim. Bir de bize arkadaşlar böyle bir şey geldi. Bu da önemli kutusu. Bu da hangileri? Bakayım bulursam göstereceğim size arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok değerliymiş. Bu abi. Ama bende bazı şeylerin değerliliği var. Mesela bu da bu değerliymiş. Yo. Bakıyorum şu anda. Bana hangisi çıkmış diye. Aa, buldum arkadaşlar. Bana bu çıkmış. Onu boyayabilirim. Bunu çıkarttığıma göre onu boyayacağız şimdi. Kutusunu.
Çok boyanmadı. Bu yüzden de tahta kalemiyle boyayacağım. İnşallah kötü bir şey yapmış sayılmam. Boyadım. Size de göstereyim. Maviyle boyadım. Bakın boyadım onu. İyi mi derseniz bence iyi. Sevdim. Böyle böyle bir sürü var. Görüyorsunuz. Bu var. Karakterim. Bu kaskı güzel takabiliyor muyum? Şunu şöyle. Ve karakterimiz bu. Allah. Bu karakterimiz. Böyle şeyi de var. Rozet. Görüyorsunuz böyle uğraştım bayağı burada. Kutusuyla böyle. Karakterimiz budur. Evet, ayağı kopmuş olabilir. Karakterimiz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir de benim yaptığım bir şey var. Bu da benim okulda yaptığım Roblox karakterim. Böyle görüyorsunuz. Buraya koyuyorum. Ben. Selam. Kutu. Rozet. Karakter. Karakter şeyi. Geri şimdi nasıl koyacağımı düşünüyorum. Evet. Bu kutuyu başka güzel şeyler için kullanacağım. Kutuya bir şeyler koyabilirim mesela. Görüyorsunuz. Mükemmel. Karakterim böyle işte. Flecky. Al. Figürüm var artık. Güzel bir figür. Karakterim de böyle görünüyor.
<laughs> Allah ne yaptı? Kendime çevirmişim. Kendime çevirdim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Video kapatışını o yapacakmış. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Hoşça kalın. Çok yakına girince bay bay.